E tamam, sen benden hoşlanıyorsun, ben senden hoşlanıyorum. E, nasıl tavlayacağız?
Olmaz öyle bir anda.
Hmm. Nasıl olurmuş?
Erkeklerin işi o.
Neyse onu hallederiz.
Ne hallederiz, ne hallederiz? Neyi halledeceksin? Neyi halledeceksin? Acaba? Gül gül. Niye gülüyor? Konuşsana.
Şu an içimdekileri zaten dışarı bir yansıtsam var ya.
Yansıt o zaman. Niye şey yapıyorsun? İçinde saklama bence. Kus. İçindekileri kus.
İşte yanlış bir şey söyleyeceğim mi? Sen beni yanlış anlayacak mısın? Söylemek istediğimi anlatabilecek miyim?
Anlarım, sen anlat bakayım, anlarım ben. Anlat anlat.
Mikrofon takalım buraya. <laughs> Hoparlör.
Nasıl yani?
Yani içimdekileri bayağı terledim ben, vallahi terledim. Bak.
Baktım.
Ben senin güzelliğinden hoşlanmadım. Ben senin duruşundan.
Zaten güzel değil.
Aynen, hiç güzel değilsin. Yanak surat.
O bir gerçek. Hmm.
Sen gözünün önüne kaçmış gözümü şey yapamam.
Ben alırım.
Tamam sen al. Derler ya insanın kalbinin güzelliği yüzüne yansımış ya.
Ya Murat abi en güzel yerinde geliyorsun ya.
Kızım bak mısır patlatıyorum on iki saat dolmasın diye. Bütün bu fedakarlığı sizin için yapıyorum yemin ederim.
Dün ve bugünü bir
Bak
Ver çabuk ver.
çiftliğe biz
otursaydım var ya çoktan bitmişti. Sen kıymetimi bil.
Baskı mı? Murat'a ben baskı mı yapıyorum
Nereye biz masaya
Yapma yapma
sence?
oturak artık.
ya.
Kafana saksı niye?
Almaz hızlı.
Murat abi oturmadan konuşmak gerekiyor.
Adnan dikkat et şişmanlamasın.
Ya bir susar mısınız artık?
Ya bir susun artık, bir şey söylüyor ya.
Allah Allah. Bir şey konuşuyoruz burada.
Sen niye onları dalıyorsun ya?
Mısır da geldi, çok iyi oldu.
Ne bileyim. Onlar daha demin dağıldı ya bize.
Şunu yiyip durma, canım çekiyor zaten.
Bak Ceyda'yı da tabağı eline almış yiyor.
Konuşacağız artık, konuş. Hayır dur, sen yemeyeceksin, sen konuşacaksın, ben yiyeceğim.
Ne oldu?
Allah aşkına bir gidin hadi.
Ne haber Adnan? Sana da selam.
İyiyim Mehtap.
At diye vermedik, ye diye verdik, getirdik.
Adnan konuşur musun artık, ne diyeceğim hadi.
Ağzını kes. <laughs> Şu yemeği keser misin?
Hayır anlat. Ama çok heyecanlı oluyor böyle, çok güzel yerinde kaldı.
Ne diyordum?
Senin
Film çok mu heyecanlı dedi? Ben böyle anladım.
Buna hiç tuz koymam.
Kahretmesin sizi Emre.
Senin kalbinin güzelliği yüzüne yansımış diyordum en son.
Ee?
Ondan dolayı şu an zaten tüm saflığın, tüm güzelliğinle karşımda oturuyorsun. Hızlı hızlı konuşayım da.
Hızlı hızlı konuşma, yavaş yavaş konuş.
Senin artı senden etkilendiğim en güzel yanlardan biri oturuş. Dalga mı geçiyorsun? Bitirdin bitirdin.
Şimdiden başlamış.
Aynen, sen bunu bırak Ceyda, bunu bırak. Bundan adam olmaz.
Boş ver sen, gel bekar bekar takıl burada.
Eser.
Bak Murat beni elleriyle besleyecekmiş.
Bak. Ben böyle
Da yapmayın şöyle şeyler ya.
Film de açtı canlı canlı bana. Ortam da yaratıyor, kaos da yarattı.
Ben sana dedim bak. Mısır'ı ye.
Tamam yeme yeter.
Film başlayacak birazdan diye. Gördün filmi? Yastık filmi.
Yemin ediyorum amacım sadece sizi ayırıp on iki saatin dolmamasıydı.
Çok güzel ya.
Bizi ayırmaya kalktın, gördün neler oldu.
Gel seçelim.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.